Merhaba arkadaşlar, Geometri kanalına hoş geldiniz. Tabii kanalımızın adı Geometri Okulu. Bunu bir canlı okul olarak düşünün. Gelişime açık bir e, kanal olarak düşünün. Bu kanalı açmamızdaki ilk önce amacı söyleyeyim. E, geometrinin maalesef formüllü ya da görmeye dayalı bir ders olduğu ön yargısından dolayı birçok öğrenci, belki siz, belki de çevrenizdeki arkadaşlar bu dersi komple gözden çıkarıyor. Geometri öyle gözden çıkarılacak bir ders değil. E, sayısalcılar için de çok önemli, eşit ağırlıkçılar için de çok önemli. Zaten biliyorsunuz devlette artık bunlar matematiğin içinde geçiyor. E, yani kırk soruluk T Y T'nin otuz sorusu matematik, on sorusu geometridir. A Y T'de de keza aynısı. E, dershaneye gidemeyen, özel ders alamayan bir sürü öğrencimiz var. E, meslekte on sekizinci yılım. E, ismim Zeynal Borazan. Samsun Bilgi Okulları'nda çalışıyorum. İşte bu tecrübelerimizden e, öğrencilerimiz de faydalansın istiyorum. Kanalımızda üç tür video olacak arkadaşlar. Zaten hali hazırda yazarlık da yapıyorum. Tsunami yayınları, Hız ve Renk yayınları, üç dört beş yayınları, Acil yayınlarında yazarlık yaptık. Halen de üç dört beş ve e, Acil için çalışıyoruz. Zaten Acil'in materyalleri üzerinden e, konu anlatımlarımızı yapacağız arkadaşlar. İlk videolarımız, ilk video türlerimiz daha temel e, düzeydeki videolar olacak. Bu temel düzeydeki videolarda arkadaşlar e, yeni öğrenen ya da geometrisi zayıf olan arkadaşlar için öğreniyorum videolar olacak. Bunun içeriğinde e, konu anlatımı ve örnek soru çözümleri olacak. İkinci tür videolarda gelişiyorum videoları. Bunlar konu anlatımı olmayacak. Sadece e, soru çözümü olacak. Kimi zaman on iki, on üç konusuna göre çok uzun büyük bir konuysa, mesela benzerlik gibi bir konuysa bunu birkaç baş, e, video altında birkaç e, başlığa bölerek inceleriz. Ya da büyük üniteleri beş altı videoya bölerek inceleriz. Ama her videonun öğreniyorum ve gelişiyorum kısımları olacak. Dediğim gibi öğreniyorum videolarında konu anlatımı ve örnek soru çözümü olacak. Gelişiyorum videolarında kendi sorularımı kullanacağım. Ee, belki birçoğunu hiçbir yerde göremeyeceğiniz soru türleri olacak. Özellikle bu videoları takip etmenizi istiyorum. Ha tabii ki <clears throat> hocam ben önden bir tekrar edeyim, konu nasıldı hatırlayayım istiyorsanız ilk önce öğreniyorum videolarını izlersiniz. Peşine gelişiyorum videolarını izlersiniz. Ve daha da sağlam bir öğrenme yöntemine geçmiş olursunuz. Çünkü birçok öğrenciye bakıyorum. Hani ben bu konuyu biliyorum diyor. Ama temel şeyleri sorduğum zaman hatırlamayabilir. O yüzden e, öğreniyorum videolarını hızlı bir şekilde dinleyip hemen gelişiyorum videolarını dinlemenizi tavsiye ederim.
E, mutlaka defteriniz olsun arkadaşlar. Çünkü e, sonuçta bu YouTube üzerinden dinleyeceğiniz için istediğiniz zaman ekranı durdurabilirsiniz. Tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. E, bu konuda çok şanslısınız. Maalesef bizim zamanımızda böyle imkanlar yoktu. E, bir hocanın dersinde hocaya soru sormak için e, sıraya giriyorduk. Ders sonundaki o etütlerde. Ya da bir soru soracaksak utana çekine kırk yılda bir soru soruyorduk. Ama burada öyle bir şey yok. Burada istediğiniz zaman tekrar tekrar e, dinleyebilirsiniz. Burada notlarımız çok önemli. Defter tutmanız çok çok önemli. Özellikle benden takip edecekseniz. Ama söyleyeyim. Buradaki videolarımızın içinde şaklabanlık, e, saçma sapan hareketlerimiz olmayacak. Bunu bekleyen öğrenciler videoyu burada kapatıp çıkabilirler. Çünkü biz burada e, sadece e, bir tecrübemiz var. Bu tecrübemizden başka insanlar da faydalansın istiyoruz. E, o amaçla bu kanalı açtık zaten. E, bazen ben zaten bu kanal açılmadan önce bir sürü video izledim. Hani bu YouTube'da geometri anlatanlar nasıl anlatıyor? Yani o kadar saçma şeyler gördüm ki yani mesleğimden tiksindiğim zamanlar bile oldu. Küfürle ders anlatan mı dersin? İşte üç dakikada üç net sloganıyla giren dersin. Arkadaşlar bu tarz şeylere tamah etmeyin lütfen. Ee, sayısal dersler öyle birkaç günde öğrenecek bir şey değildir. Bu e, geometri gibi bir derste, yani tüm dersler için bunu söyleyebilirim ama e, ahkam kesmeyeyim. Sadece kendi dersim için konuşayım. Geometri gibi derslerde arkadaşlar bir kere özellikle yeni başlayan arkadaşlar için konuşuyorum. İki buçuk ay geçmeden öğrencinin seviyesinden bile bahsetmiyoruz. Çünkü açı, dik üçgen, ikizkenar, eşkenar, özel açılı üçgenler, işte otuz altmış doksanlar falan var ya, özel açıların kullanımı. Çocuk bunları bilmeden zaten geometride en küçük bir yol alma ihtimali yok. İlk önce bunu bitecek, temel seviyesi olacak. Daha sonra elemanları tanıyacağız. Üçgene, üçgende alanı koyacağız. Üstüne üçgende benzerlik konacağız. Üçgen bitecek. Üçgen bittikten sonra öğrenci için kapılar açılmaya başlayacak. Bu da takriben üç ayımızı alıyor. Ha, video sayısı olarak kestiremiyorum. En az on videodan fazlası olacak. Ondan sonra küçük küçük denemelerde artık bir iki net, bir iki net, bir iki net atmaya başlayacak. Sakın öyle ben e, işte birkaç hafta çalışayım, birkaç gün e, kasayım geometride netlerimi atsın. Öyle bir şey beklemeyin. Geometri öyle bir ders değil kesinlikle. E, zamanla tanıdıkça göreceksiniz. Formülsüz anlatmaya çalışıyorum. Formülsüzden kastımı sakın şöyle anlamayın. Pisagor'u vermeyecek mi bu adam? Pisagor'u vereceğim. Ama Pisagor'dan çıkan e, onlarca formül var. Mesela onları vermeyeceğiz. Hep mantığıyla ve ispatıyla gideceğiz. E, sloganlarımız olacak. O yüzden defter tutmanız çok önemli.
Çünkü sloganlar bizim zihnimizdeki e, soruya bakar bakmaz kafamızda olan canlandırmalar olacak. Zaten soruların çözüm tarzını, konuşu, e, yaklaşım tarzını e, sık sık vurgulayacağım. Yani ilginç bir öğretim tarzım olduğunu düşünüyorum. E, ama birçok öğrencinin, özellikle zayıf öğrencilerin e, istemesem de e, yıl ortasında hocam geometri netlerim matematikten daha yüksek dediğine şahit oluyoruz. Tabii ki matematiğin daha yüksek olması lazım. otuz soru var çünkü. Ama tabii ki e, otuz soruluk matematik ve on soruluk geometri gibi e, bir oranda geometrinin daha fazla yapılması doğru yolda olduğumuzu gösterir. İnşallah siz de e, bize güvenirseniz e, ve benim dediğim şekilde e, yol almaya çalışırsanız e, umarım siz de geometride tatmin edici noktalara ulaşacaksınız. Bu gelişiyorum videoları bittikten sonra, yani kendi sorularımı yazdığım soruları sizle paylaştıktan sonra e, bu yaklaşık bir yılı bulur büyük ihtimalle tahmin ediyorum. E, biraz daha meraklısını arkadaşlar için, e, kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için sorularımız olacak. Kimi zaman olimpiyat soruları, kimi zaman özel çözülmesi çok zor olan soruları ve onlarla ilgili pratiklerimizden bahsedeceğiz. Dediğim gibi bir konu bittikten sonra, bir konuyu dinledikten sonra mutlaka defterinize gerekli notları alın. Defter tekrar yapın ya da videoyu tekrar izleyin. Bu tekrardan sonra teste geçin. Ve her soruya dokunun arkadaşlar. Göz ucuyla ben bunu yaparım yapamam diye bir şey yok. İddiamız şu. Geometri görme işi değil, gösterim işidir arkadaşlar. Hep bunlardan bahsedeceğiz. Ee, dediğim gibi kanalımız gelişime açık. Ee, yapıcı her türlü yorumumuz bizim için çok değerli. Ee, doğru şeyleri de e, yazmanızı istiyorum yorumlarda. Yanlış yaptıklarımızı da e, yazmanızı istiyorum. Tabi saçmalamak kaydıyla, yani espri olsun diye saçma sapan yorumlar yapmayın lütfen. E, çünkü burada ciddi şeyler yapacağız. Sizden de gelen her şeyi ben çok ciddiye alacağım. E, kanalımız sizlerin de katkılarıyla umarım e, gelişerek büyüyecektir. Faydalı olması dileğiyle geometriyle kalın. Hoşça kalın.